Bağırtırıyorsunuz. <laughs> Sağ olun. Evet.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Koca İspir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgan, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfü Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Sedat Gül, Serdar Seyhan, Sevil Can, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Yok.
Mazeret dilekçemiz yok. Peki bir önceki bir önceki meclis tutanakları değerli meclislerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Maddi hata itirazı yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclis bitince mi konuşma yapsam başkan? He, öyle yapalım. Zaten kısa süre herhalde. Evet. Ee, değerli arkadaşlar, iki maddeyi Meclis Başkanı'nın yetkileri dahilinde bugün gündemin birinci ve ikinci maddesi görüşülmek üzere gündeme alıyorum. Biri arsa satışıyla ilgili Emlak İstimlak Dairesi'nin altı sekiz iki bin yirmi sayılı yazısı. Biri de İLO kapsamında kooperatife üye ve hissesedar olmasına ait Tarımsal ve Kırsal Daire Başkanlığı'nın yazısı. Evet.
E, meclisin oyuna gerek yok. Meclis toplantısını müteakip İmar Komisyonu en fazla on iş günü, diğer komisyonlar ise beş iş günü toplanarak kendisine havale edilen işleri sonuçlandırır. Komisyon bu sürenin sonunda raporunu meclise sunmadığı takdirde konu meclis başkanı tarafından doğrudan meclis gündemine alınır. Gündeme başkanı tarafından gündeme alınır. Evet. Bakın arkadaşlar.
Başkanım, komisyonlar çalışmadı mı diyorsunuz?
Evet. Kaşif Bey.
Ben başkanım, değerli başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Kaşif Bey. Bir dakika Kaşif Bey söyledi. Bir de o bizim bizden daha tecrübeli.
Tam önemli ama şimdi siz komisyonlarda görüşülüp değerlendirilmediği konusunda bir iddia ortaya koydunuz.
Konu meclis başkanı doğrudan meclis gündemine alınır.
Anladım. Bakın, daha komisyonlarda görüşülen bir konu var bu.
Doğrudan. Doğrudan.
Bu komisyonlarda değer...
Hayır efendim bak. İmar komisyonuna havale eden on gün.
Başkanım, İmar Başkanım,
Öbür konularda beş gün alıp meclise getirmezse doğrudan alır diyor. Bir, bir yorumunuzu yapın.
Başkanım, İmar Komisyonu bu konuda, bakınız bu konuda satışı, satışa söz konusu olan ara...
Evet. Ve lütfen. Ya zaten gerek yok. Zaten siz söz verdiniz bu ay geçireceğiz diye. Ne uğursuz?
Başkanım başka bir şey var ama siz bu meclis üyelerini başka bir yere koyuyorsunuz.
Evet Kaşif Bey. Biz, Kaşif Bey.
Bu meclis üyelerinin hakkını değerlendirmelerini.
Evet. Ben etmiyorum. Yasa bana bu yetkiyi veriyor kardeşim. Ben okudum bunu.
Ama bakınız komisyonda daha değerlendirmesi bitmedi bu konuların.
Ben okudum. Evet. Evet. Kaşif Bey bu konudaki görüşün.
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, belediye meclisinin çalışma yönetmeliği gerekse kanun gereğince belediyenin gündemlerini tayin eden belediye başkanıdır biliyorsunuz.
Başkanım karşı... Doğru.
Ancak belediye kanununun on beşinci maddesi ve yönetmenliğin on birinci maddeleri açık. on birinci madde aynen der ki, belediye meclis üyeleri ancak meclisin ilk gününde gündem dışı meclise sunar. Ama belediyenin birimlerinden ve belediyenin şirketlerinden gelen maddeleri belediye başkanı direkt gündem alırdır. on beşinci maddede de şunu söylüyor. Bunu tasdiken belediye komisyonlara havale edilen evraklar kanunen süresi içerisinde görüşülmezse, sonuçlandırmazsa
Süresi ne kadar?
imarla ilgili olanlar on gün, diğerleri beş gün. Geçen ay havale olduğu için o süreler geçmiş.
Değerli arkadaşlar bakınız, o zaman bundan sonraki uygulamaları Sayın Başkanım, o zaman bundan sonraki uygulamalarda biz şunu uygulayalım.
Komisyonda şu anda evraklar.
Plan, bütçe, imar ve Kanunlar Komisyonu ve diğer komisyonlardaki bütün arkadaşlar, değerli meclis üyelerinin hakkı şu anda farklı konulara getiriliyor. Komisyon bu konuda çalışmasını sürdürüyor ve biz orada komisyonda şunu söyledik. Değer tespitleri hangi kurumlarca yapılmıştır? Değer tespitleri yetkili e, kurumlar tarafından yapılarak komisyona sunulsun dedik. Biz evrak bekliyoruz. Şimdi beklediğimiz değer tespitleri gelmeden komisyon sanki hiç çalışmamış gibi gösterilerek başka
Ee, komisyon içerisinde yer al bir şey yok. Satış varken komisyon içerisinde yer al. Değerli arkadaşlar, konu anlaşılmıştır. Ee, meclis başkanı yetkisindedir. Bu konu ben size okudum. Birinci, birinci, birinci konuyu okuyun.
reddederiz.
Birinci konu arsa satışıyla ilgili e, emlak ve istimlak şeyin. Biliyorsunuz bu iş bu iş NATO ile ilgili bir iş.
Emlak değeri belli değil.
Bakın çok önemli bir iş yapıyoruz. Eğer biz NATA'ya burada değerlendirme yapan arkadaşlarımız da var. Bunları vermez. Üç yıla yayarsak ödemeyi adam bizden dünya kadar faiz talep edecek. Bu tamamen Adana'nın lehine bir iştir ve birinci olarak maddeyi emlak satışı ile ilgili oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, sayar mısınız?
Evet. Evet, şikayet edersiniz. Bakarsınız, baktırırsınız.
Hayır canım, olmaz ya. Olmaz.
Evet değerli arkadaşlar.
Olmaz arkadaşlar.
İkinci madde, ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum.
Değerli arkadaşlar. Öyle, böyle oylama olmaz. Siz sayın o zaman.
Evet. Değerli arkadaşlar.
O zaman de, değerli
Sayın arkadaşlar.
Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar.
Sayın Başkan, sayıyı, sayıyı söyleyin.
Evet arkadaşlar.
Böyle meclis yönetilmez.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Ekranlara bakın.
Böyle meclis yönetilmez.
Evet. ikinci maddeyi, ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Bitti. Sayın. Bitti. Bitti. Evet. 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 Buyurun. Buyurun. Arkadaşlar, kamera kamera görüntülerini kamera görüntülerini arkadaşlara verebilirsiniz.
ya siz sayın, şer koyan.
Burası, burası, bakın burası Türkiye Cumhuriyeti'nin Adana Büyükşehir Belediye Meclisi.
Bakarsınız. Evet.
Burası sizin derebeyliğiniz değil. Kafanıza göre burada katip üyeler var. Katip üyeler sayıları tespit eder. Sizin buradaki keyfinize göre yapılacak işler değil bu işler.
Tamam, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar alın alın görüntüleri, alın görüntüleri bakın.
Burası derebeylik. Yürüyün abi, yürüyün.
Alın görüntüleri bakın.
Böyle bir meclis durmanın bir anlamı yok.
Alın görüntüleri bakın değerli arkadaşlar.
Gidelim abi.
Meclisi kendiniz çalıp kendiniz oynayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Neyi kaçıracağız ya? Gelin beraber tespit edelim. Neyi kaçırıyoruz?
Başkanım, şerh koyuyoruz.
Kaçırdığımız bir şey yok.
İsim yazarak şerhimizi koyar mısınız?
Arkadaşlar, oylama yapılmış bitmiştir.
İsim, isim yazarak oylayın.
Kamera görüntülerini tespit yapabilirsiniz.
Değil arkadaşlar, bunu bütün kamuoyu bu iki gündem maddesinin bu şekilde oylanmayacağını çok iyi bilir.
Sizin takdirinizde. Evet. Evet.
arkadaşlar, kamera kamera kayıtlarından ziyade katip üye olarak ben tekrar sayılmasını istiyorum.
Kanunu, kanunu çiğniyorsunuz, meclis yönetmiyorsunuz. Cumhur İttifakı'nın
Saymak istiyorum ben.
sen saymadın mı?
Saymadım.
Evet.
Saymamış, katip üyeleri saymamış.
Saymadım ben.
Biz de şey yapmadık.
Katip üyelerini saymamış başkan. Ama başkanım bu tutumunuz doğru değil. Bu meclisin ahengini bozuyorsunuz.
Arkadaşlar.
Rica ediyoruz.
Evet.
Gelin tüm Türkiye'ye, tüm Türkiye'ye.
Sizin tutumunuz mu doğru? Geçen ay söz verdiniz, bu ay getirmiyorsunuz. Sizin tutumunuz mu doğru?
Başkanım biz getirmiyoruz.
Adana'nın önünü tıkamak mı tutum doğru?
Gündemi siz getiriyorsunuz, siz alıyorsunuz.
He? altı milyon doların gelmesini engellemek mi tutum doğru?
Hayır, neyi engelledik bugüne kadar?
E, engelliyorsunuz tabii.
Başkanım tekrar
Ya neyi engellediğimizi söyleyin.
Engelliyorsunuz. Adamlar süre verir.
Serdar Bey bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Komisyon üyeleri olarak komisyonda
Arkadaşlar.
Başkanım tekrar oylayalım, tekrar
yaptığınız
Hayır efendim.
sayalım.
değerlendirmeleri yanlış yapıyorsunuz.
Üçüncü maddeye geçiyoruz.
Rica ediyorum.
Tekrar oylayalım.
Arkadaşlar.
Tekrar sayalım.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Bir ara verin başkanım.
Kamera kayıtları incelenebilir.
Bir ara verin bakın. Ara verin bence. Bak.
Bir daha oylama yapılmış bitmiştir.
Başkanım.
Bence ara verin. Bunlar gündeme gelmemiştir. Reddolmuştur. Niye itiraz ediyorsunuz?
Başkanım. Oldu bittiye getirmeyelim.
Efendim?
Tekrar sayalım kendimize güveniyorsak. Tekrar sayalım.
Ya el kollu değil. Bak
Tamam ya, oturun, boş ver.
Tekrar oylayalım.
oturarak konuş konuş.
Oturun.
Bir kere oturarak konuş.
Oturun arkadaşlar.
Öyle bağırarak değil.
Efendim.
Bir saniye. Bu oylama olmamıştır.
Evet.
Kime baskı yaparak geçiriyorsunuz burada? Orada meclis üyeleri siz hayırdır?
Sen Vedat Bey. Vedat Bey.
Kollu konuş.
Vedat Bey. Vedat Bey. Vedat Bey. Evet. Arkadaşlar. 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 Oylama yapılmış bitmiştir. Bırak bırak. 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 Ara. Güvenlik, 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 güvenlik. Ayrılın, ayrılın orada. Güvenlik.